Öncelikle merhabalar, ben Sefa Dağgöze, İktisat Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte Sidney Lumet'in Küheylan filmini analiz edeceğiz. Analizimize geçmeden önce filmimizin yönetmeni Sidney Lumet hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Sidney Lumet yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yirmi dörtte Amerika Birleşik Devletleri'nin Philadelphia kentinde doğdu. Babası Baruch Lumet ve annesi Eugenia Wormus seçkin tiyatro oyuncularıydı. Çocukluğunda birçok tiyatro yapımında çocuk oyuncu olarak yer aldı. Profesyonel çocuk okuluna ve ardından Columbia Üniversitesi'ne katıldı. Koleji tamamladıktan sonra İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Sinyal Kolordusu'na katıldı ve Burma ve Hindistan'da görevlendirildi. Sidney Lumet, Amerikalı aktör, yönetmen ve film yapımcısıydı. Hollywood'a ve diğer birçok ödüle yaptığı katkılardan dolayı onurlu bir Akademi Ömür Boyu Ödülü ile onurlandırıldı. O zamanlar geçerli olan toplumun durumuna göre sürekli ve cilalı filmler yapan Hollywood sinemasının altın çağının yönetmenlerinden biriydi. Her ne kadar üretken bir film yapımcısı olsa da sinemada daha az, daha fazla klasik bir örneği olmasına rağmen gerçekten hak ettiği bir tanıma ulaşmadı. Filmlerinden on dördü çeşitli Oscar'lara aday gösterilirken en iyi yönetmen için dört Akademi Ödülü adaylığı kazandı. bin dokuz yüz otuzların sonlarından itibaren filmler yapmaya başladı ve tüm kariyeri boyunca kırk beşin üzerinde film ve televizyon dizisi yaptı. Yaptığı filmlerin çoğu oldukça göze çarpıyordu ve seyirciler arasında oldukça heyecan yaratıyordu. Bir dizi flop film yapmasına rağmen üretken bir yönetmen olarak kaldı. Şimdi analizimize geçelim. Equus, savaş sonrası tiyatronun en çarpıcı örneklerinden olmakla beraber temel kaygısı felce uğramış, ruhsal bütünlüğünü yeniden kazanmaya çalışmak olan, sosyal düzenle uyuşamayan ve toplum tarafından belirlenmiş normallik kavramının dışında hareket eden bireyin içsel mücadelesini vurgulayan bir filmdir. Film, Alan Strang adında on yedi yaşındaki bir gencin gece yarısı ahırdaki altı tane atın gözlerini metal bir çubukla kör etmesi ve olayın ertesi sabahı bir psikiyatri kliniğinde başlayan tedavi süreci üzerine kurgulanmıştır. Alan, yirminci yüzyılın modern edebiyatında sıkça görülen uyumsuz bir karakterdir. Dünyaya posta atmış egemen değerlerin dışında ve bu değerlerle uzlaşamayan bir anti kahramandır. Toplumla ve ailesiyle sürekli çatışma halindedir. Elektronik eşyalar satan bir mağazada çalışan Alan işinden nefret etmektedir. Çünkü hiçbir anlam veremediği ve hemen hemen her gün değişen teknolojik isimler ve markalar onun yaşadığı dünyaya son derece yabancıdır. Ancak Alan'ın asıl mutsuzluk kaynağı ailesidir. Tutucu diyebileceğimiz düzeyde dindar bir anne ve onun tam karşıtı ateist, sosyalist bir baba arasında sıkışıp kalmıştır Alan. Ailenin koyduğu kurallara göre evde televizyon izlemek de yasaktır. Çünkü matbaacı olan baba Frank Strang, oğlunun ona yakışır bir biçimde sürekli olarak kitap okumasını istemektedir. Anne Dora Strang ise hayatını elinden düşürmediği İncil'i okuyarak geçirmektedir ve Alan'ı da İncil'deki öğretiler doğrultusunda yetiştirmeye çalışmaktadır. Oysa ki bu katı ve baskıcı görüntünün altında gizli bir ikiyüzlülük yatmaktadır.
Yalnızlık duygusunun ve kendini ifade edememenin ağırlığı altında ezilen Alan, büyük bir ruhsal bunalıma sürüklenmiştir. Alan'ın kendini özgür hissettiği tek yer çok sevdiği atların bulunduğu ahırdır. Alan bu atlara adeta tanrısal bir varlığa tapar gibi tapar. Her gece atların üzerine çıplak bir vaziyette biner, coşkuyla onları dört nala sürer, atlarla özdeşleşir ve bir süre sonra da bu ilişki Alan için ritüel bir yolculuğa dönüşür. At imgesi filmin ana sembolü olmakla beraber insanın bilinçaltındaki arketiplerden biridir. Gençlik, coşku, tutku ve ilkellik ile özdeşleştirilir. Bu açıklamalardan da anlaşılacağı üzere filmde Alan'ın gece yarısı atların üzerine binip onlarla özgürce dolaşması bilinçaltındaki dizginlenemeyen coşkuyu açığa çıkarmaktadır. Alan kendince yarattığı bu ritüel esnasında atlarla adeta tek bir vücut haline gelir ve içinde bastırdığı tüm yaşam gücünü dışarıya akıtır. Alan'ın atlarla olan ilişkisi aşırı ve sağlıksız bir seviyeye geldiği noktada Sidney Lumet filme trajik bir boyut, boyut katar. Bir gece Alan yeni tanıştığı kız arkadaşı Jill ile çok sevdiği atların bulunduğu ahırda fiziksel bir yakınlık kurmak ister. Ancak bu isteği kendi adına iktidarsızlık ile sonuçlanır. Alan obsesif bir ruh hali içerisinde atların ilişki esnasında onları gözetlediğini düşünür. Ve iktidarsızlığına tanık olmalarının sanısı Alan'ın içindeki şiddet duygusunu tüm çıplaklığıyla açığa çıkartır. Ruhsal dengesini artık yitirmiş olan Alan, eline aldığı metal bir çubukla atların gözlerini kör eder. Bu travmatik deneyimden sonra Alan'ın filmin ana karakteri olan psikiyatr Doktor Martin Dysart'ın kontrolü altında başladığı tedavi süreci devreye girer. Martin Dysart, görevi hasta ve anormal davranışlar sergileyen çocukları iyileştirmek olan bir çocuk psikiyatrıdır. Birçok hastası vardır ve tanınmış bir doktordur. Ancak Dysart yaptığı işten hiç mi hiç memnun değildir ve daha da kötüsü mesleğine olan inancını yitirmiştir. Dysart'ın bilinçaltında çok farklı bir hayat anlayışı vardır. Dysart aslında hayatı boyunca asıl istediği Yunanistan'da bir arkeolog olarak çalışmak ve orada antik kültürü araştırmaktır. Ancak Dysart bu istekle hiç ilgisi olmayan bir meslek icra etmektedir. Gerçekten de Alan, Dysart için mesleğinin bir dönüm noktasıdır. Alan'la beraber kendisi de içsel bir yolculuğa çıkar ve bu yolculuk sonunda kişisel farkındalık elde eder. Toplumun ve mesleğinin ona dayattığı kavramları baştan aşağı bir süzgeçten geçirir ve kendini daha net bir şekilde göstermeye başlar. Diğer bir deyişle Dysart, Alan'la olan ilişkiliği aracılığıyla kendi kişisel cansızlığını ve ruhsuzluğunu keşfeder. Alan, tedavinin başlangıcında Dysart ile bir diyalog kurmak istemez ve Dysart'ın sorduğu sorulara yanıt vermez. Ancak tedavi ilerledikçe Alan, Dysart'a yavaş yavaş güvenmeye başlar ve Dysart'ın sorularına tüm içtenliğiyle yanıt verir. Bu noktada Dysart, Alan ile ilgili önemli bir şeyi keşfeder. Alan, var olan toplum düzeni içerisinde yaşayan çoğunluğun tam tersine içindeki tutkuyu, canlılığı ve yaşam enerjisini yitirmemiştir henüz. Tüm bunları dışa vurabilmektedir.
Aslında Desart'ın yaptığı şey Alan'ı iyileştirmek değil, tam tersi Alan'da var olan ve onu farklı kılan sıra dışılığı ve heyecanı yok etmektir. Desart'ta çoktandır başlamış olan mesleki hoşnutsuzluk ve şüphecilik, Alan'ı normal bir insana dönüştürmeye çalıştığı noktadan farklı bir duyguyla kendini gösterir. Desart kendisini ruhsal cinayet işliyormuş gibi hissetmeye başlar. Bu durumun en somut örneğine bir gece Desart'ın görmüş olduğu rüyada tanık oluruz. Rüyasında Desart çok sevdiği antik Yunan medeniyetinin Homeros çağında bir baş rahiptir. Tuhaf bir görevi vardır. Dini bir ayin esnasında küçük çocukları tanrılara feda etmek. Desart bu kanlı ayin esnasında tanrılara feda eden çocukların düşmanıdır çünkü. Tanrılara yani düzene karşı çıkma gücünü gösterememiştir ve onlara işbirliği yapmıştır. Bu rüya Desart'ın bilinçaltındaki kilit noktalarını ve tüm çıplaklığıyla açığa vurur. Desart'ın rüyasında gördükleri toplumun ondan beklentileri ve bu beklentilerin onda yarattığı çelişkilerdir aslında. Desart içten içe Alan'ı kıskanmaktadır. Alan'daki bozulmamışlığı, coşkuyu, sıra dışılığı kıskanmaktadır. Çünkü Desart tüm bunları yaşamayı çok istemesine rağmen hem mesleki hem de özel hayatı ona bu duyguları bastırmak zorunda bırakmıştır. Yaşadığı hayatın ona ait olmadığını, aslında ondan istenen hayatı yaşadığını fark etmek Desart'ı yaralar ve içinden geldiği gibi hareket eden, doğallığını yitirmemiş Alan'a karşı elinde olmadan kıskançlık duygusu besler. Filmin sonunda Desart'ı modern bir hayat içerisinde daha da mutsuz ve uyumsuz bir halde görürüz. İnandığı kişisel değerleri ve idealleri sonuna kadar savunmak için bir karar alamamıştır. Geriye kalan tek şey ise rasyonel bir karar çerçevesinde Alan'ı ondan beklenen şekilde tedavi etmektir. Alan da bu doğrultuda söz verir. Ancak bu noktada asıl sorgulamamız gereken Alan'dan ziyade Desart'tır. Desart'ın bir türlü çözemediği mesleki çelişkilerdir. Bir psikiyatrın asıl görevi nedir? Hastayı toplumsal düzenin beklentileri ve doktora biçilen rol doğrultusunda iyileştirmek ve onu, onu sahteliklerle dolu bir topluma normalleşmiş herhangi bir kişi olarak adapte etmek midir? Ya da insanın içindeki onu hayata bağlayan heyecanı, coşkuyu, farklılığı ve enerjiyi yok etmeden tüm bunları bulup açığa çıkartarak ve nasıl yönetmesi gerektiğini öğreterek kişiyi mutlu bir birey haline getirmek midir? Asıl üzerinde düşünmemiz gereken nokta tam da bu işte. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı yapımı Equus, son dönemde izlediğim en etkileyici ve bu kadar geç keşfettiğim için kendime kızdığım filmlerden biri. Sonuç olarak şunlara vardık. Richard Burton oyunculuğu zaten klasik ve üstüne söylenebilecek hiçbir söz yok. Ancak Alan Strange rolünü üstlenen Peter Firth oyunculuğu ve resmen göz kamaştırdığını söyleyebiliriz. Hem işlenen konu, hem Richard Burton, hem de Peter Firth oyunculuğu hem de izleyiciyi sürekli sarsıp düşünmeye sevk eden diyalogları iki saat on yedi dakikalık filmin tek bir anında bile başından kalkmama izin vermedi. Ve uzun yıllar boyunca da bu filmi unutacağımı sanmıyorum. Analizimizi burada noktalıyoruz. Dinleyen herkese şükranlarımı sunarım.